Yapsana ne? Acile götüreyim hemen. He? Hemen gidiyorum. Olduğu gibi. Gireyim mi? Tamam, üniversite aciline. Tamam. Üniversite. Tamam. Tamam hadi. Var arabamda yolcu da, yolcu da müsaade etti. Hemen yardımcı ol, hemen. Hemen yardımcı ol.
9.30'da pazar yerinden kalktım. Boğaziçi hattına gidiyordum. Çoban Kavşağı'na, Çoban Durağı'na yanaşınca yolcuyu aldım. Yurda girdim. Yurda kadar devam ettim. Yurda girdim. Öğrencilerimizi boşalttık Necla Pekolca yurdunda. Orada yanıma çağırdım. Anladım yolcumun rahatsız olduğunu. Yolcuya döndüm. Yolcular dedim, abimiz rahatsızlandı, fenalaştı. Sizden istirham ediyorum. Hastaneye gitmek zorundayız. Ne dersiniz dedim. Ne demek dedi. Bize de müsaade ettiler. Biz de oradan dörtlüler yakıp kornayla üniversite hastanesinin aciline yanaştık. İçeri girdi. Ben de tekrar yolcuları mağdur etmemek üzere tekrar kendi güzergahlarına, evlerinin önüne bıraktım. Şu an durumu işine devam ediyor. Güzel. Bu sabah görüştüm. Teşekkür etti bana.